Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Umut'la bugün sizinle güzel videoyla karşınızdayım. Bugün sizinle birlikte Critical Ops'a rank alıyoruz ve yanımda Discord'dan izleyicilerim var arkadaşlar. Eğer siz de benimle birlikte oynamak istiyorsanız açıklamalardan Discord adresi var arkadaşlar. Oraya katılabilir. Hem benimle oynama şansı hem de arkadaş edinme şansı edinebilirsiniz. O yüzden açıklamalardan Discord adresine katılmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. TikTok hesabı açtığımı zaten söylemiştim. TikTok Umut Cakmak 01'den beni takip edebilir. Jobs'ta güzel komik editleri orada görebilirsiniz. Bu arada lafı çok uzatmak istemiyorum. Videoya 131 like gelirse sizden seri seri videolar geleceğini görüyorsunuz artık. YouTube'u bırakmadığımda görüyorsunuz. Artık söylememe gerek yok. Like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hadi videoya geçelim. Biz tokatlayacağız gibi bir his var ya bu arada. Bu arada maça geçme TR girdik bu arada sunucuyu. Onu da söyleyeyim. Maça girmeden önce birazcık deathmatch atıyoruz artık. Aimlerimiz daha iyi olsun diye. Hem de izleyicilerle aktivite olmuş oluyor. O yüzden Discord adresimize katılmayı unutmayın. Bir de ben B'ye gidiyorum. B tarafı gidiyorum ben. B şey mid tarafına gidiyorum. B mid mi artık ne diye geçiyordu oraya unuttum. B'yi ben tek tutarım. Devam edin siz orayı. Ben B'yi kontrol alıyorum. B'de yok. B döndü. B döndü bire. Geçti. Yerimi biliyor. Adam ölmüyor oğlum. Adam ölmüyor. Ya eyvallah. Ölmeye gerek yok. Zırh sevileceğim. Adam ölmüyor bu arada. 4 tane P250 mermi vurdum o adama. Ben bir tane neydi aldım. Bir tane de sağ aldım. Ben gene B aynı şekilde gidiyorum aynı yere. B mi de neydi atacağım. Aa, ananı satayım atamadım. Var burada bir tane. Kaçıyorum. Risk almadım. Bir tane var ama burada. B mi de... Bu mesafeden sağla kapışmam ne kadar mantıklı bilmiyorum ama kapışayım mı? Eko aslında kapışırım ya. Tamam koydum cross'u. Buradan deniyor. Cross'umun altına çıktı şerefsiz ya. Canım kalmadı. Lan! Oğlum bu adam vuran niye bakmadı buraya? Oğlum boku bokuna öldüm mü? Vallahi boku bokuna öldürdünüz beni şurada ya. Avuk çektim. Ben gene B'ye gidiyorum. İyi gibi. Daha yeni başladık oğlum. Bir dur. Kapattım. Rahat olun. Baya baya baskılı oynuyoruz ha City'de. Vermeyiz, vermeyiz. Vermeyiz. Öyle düşünmeyin. Herkesin aimleri yanıyor bugün. Bu arada dediğim gibi tekrardan söyleyeyim. DM attık videonun başında. Videoya girene kadar bayağı bir oynadık yani. Ellerimiz soğuk değil yani. Şu an problem yaşayacağımızı düşünmüyorum çok fazla. Ama şu neydi atamıyorum hala nedense. Atsam şimdi o adam çok güzel oturmuştu cuk diye. Alır alır bu arada aldı. Ha, neydi ölecek zaten. Anti anti. Ben agresif oynayabilir miyim? Pasif oynayınca beceremiyorum şu oyunu. Amit gidiyorum ben. Ben pasif oynamayacağım abi. Pasif oynayınca önümdeki adam vuramıyorum. Hatta bir Amit gelebilir arkamdan. Ben çünkü açılacağım. Trade'imi alır vuramazsam.
Helal. Şuraya orada varmış dedim de, kesin burada vardır. Şurada vardır. Şu köşeye sıktım. Adam buraya gelmiş bu sefer durmuş. Tamam gel arkamı kolla, ben direkt diye B tarafına açılayım. Oğlum ben bir kill almışım diyeceğim de takımda çok kill almamış. Neyse herkes dengeli gidiyor. Ben biraz bir iki kill daha alırsam eşitleyeceğim ya takımla. Bu arada 9. S'de alacağım günü iple çekiyorum ya. Geçti mi? Bekle. Sen Ahmet'ten güvenli baksana. B'ye gideceğim ben yardıma. Bak şimdi bir hareket yapacağım. Kaçıyorum. Nasıl hareket ama adamların hiç beklemeyeceği zamanda pik atıyorum. Ya ben normalde böyle oynayan bir insanım ben zaten. Sen rushlayarak öldüremiyorsun, ben rushlayarak öldürüyorum. Bende de öyle. Ben de düz öldüremiyorum adamı. İşte ben onları daha rahat öldürüyorum ama ben kendime aim koyarsam hiç vuramıyorum. Evet ben entry oynamam lazım. Yoksa diğer türlü cross koyup beklersem daha zor oynuyorum. Ben de ışınlandı biliyor musun orası? Ben de ışınlandı adamın pikinde. Oğlum adamı görsem ben vuracağım zaten. Refleks vereceğim. Adamı ben yani canım yarıdan aza düşünce görüyorum. Refleks vermeye çalışıyorum gördüğüm için. Bilmiyorum valla. Ben adamı görmeden yarı mermimi yedim yani. Canım yarıya indi. Adamlar bombayı kurmamış da. Ben kurdu zannediyordum. Ben orada arabaya kaçabilseydim çok güzel olacaktı da. Ben gene A gidiyorum Ahmet. Gelsin biri benden gene cross şeye. Oha 9-1 gidiyormuş Argus. Taşıyormuş bu arada. Ben onu görmedim de skorunu. Bomba düştü. Bir şey olmaz oğlum. Takım iyi oynuyor. İşte daha ne istiyorsunuz? Takım iyi oynuyor. Daha ne olsun? Odan B'de burada. Tahmin ettiğim gibi B'deydi. Biliyorum biliyorum adam B tarafında olduğu belliydi. Çünkü oraya iyi bakmadık. Adam A tarafında olmayacağına göre arkadaş Argus geliyordum biliyor musun? Bak adam hiç bakmamış arkasını, görüyor musunuz? Direkt bomba kurmaya odaklanmış. Aynı şekilde gelsin bana Ahmet'e tekrardan. Bak abi benim oyunum bu. Ben yeni iPad alsam da bunu oynayacağım. Aynı oyunu. Entry Fragger diye bir şey var arkadaşlar. IGL Entry Fragger. IGL dediğiniz oyunu yöneten. IGL bu arada Entry Fragger da olabiliyor. Bu Entry Fragger da şey diye geçiyor. Asıl amacı şudur. Bir yerden oyunu açmak. Açabiliyorsa adam vurmak, ekstradan vuramazsa da hani info vermek. Elinden geleni yapmak. Bir tane daha var. Kafe var. Kafedeki açılması gerekiyor.
Kafadaki çok yaşadı. Bir tane daha var. Aynen orada var. Marsilya. Çok iyisin. Diğer base'de var bir tane. Boş ver. İyi oynadık ama ya. Hiç gerek yok. Aynen öyle. Adam AP almış çünkü yerden. Benim mermim yok, alma. Kolaydı ya. Oğlum adam hiçbir yeri çeklemeden dümdüz koşuyor lan. Bunlar silver mı? Koş abi Ahmet'ten. Gel gene arkamdan takip et beni. Mesela bak az önce ben info gittim, A tarafını açtım. Ahmet'i daha doğrusu. Adamlar şaşırdı. Aynı şekilde kafeden gelip adam iki vurdu mesela bak benim sayemde. Odak noktasını dağıttırdım yani kısacası. Helal. Yani benim anlatmak istediğim buydu size chat. A tarafı var bir tane. Oğlum gözüm batıyor lens yüzünden. Lens yüzünden gözüm batıyor, yardım edin. Anasını satayım dur. Uzun süre taktım ya, çıkartmadım. İzle o zaman. Oğlum dur, canım az benim. Crazy man. Canım az dedim ama adam baksa attı pike bak anasını satayım. Bir şey soracağım. Bak ben gene adamı görmeden öldüm biliyor musun bu garip bir şekilde. Oğlum ben hani bak tamam canım az. Duvardan da ölmüyorum ki, adam dümdüz pikliyor. Ve ben adamı görmeden ölüyorum. Hani nasıl refleks vermemi bekliyor ki oyun? Crazy man koy oraya cross'unu, ben de buraya koydum. Ay ben A'ya dönüyorum. Crazy man kal aynen orada. Sağda mı? Yakın mı diyorsun? Prefire dedim, kaçıyorum. Tahmin ettiğim gibi. Uzun var bir tane. Info almaya çalışıyor sadece. Çok zor görüyorum. Orada adam var biliyorum ama haritadan görerek vuruyorum ama. Hani tam yerini saptayamıyorum. Benim param kalmadı. Bu arada save oynasanıza. Yok Ahmet gitmeyeceğim. Dur sağ atma. Sağı kim attı? Al. MR çekmezdim. Ben Ahmet gitmeyeceğim. Sonra B mid gidecektim. O sağı beni yavaşlattı ya. Acaba B mid geçti mi? Göremedim ki. Evet Ahmet tutmadığım için Ahmet mi rushladı adamlar şimdi? Kafa olaydı o çok temizdi biliyor musun? Ben bu arada ona iki gövde atmış olabilirdim. Ben atmış ikisini de iki gövde attım ben ona. İki pikte de vurmuş olabilirim ben o adama. Şey yapma. 40 canım var benim. Ben ses veriyorum. Tamam mı? Bekle. Belki piklerden de ben piklemedi. Geri çekiliyorum. Bunun üstüne çıkılmıyor mu ya? Ne saçma oyuna çıkılmıyor. Hayır o değil. Oraya çıkılıp daha güzel off angle beklenebilir aslında. Çok güzel olurdu da. Burada.
Bu geçiriyor mu acaba? Alamadı bombayı bu arada. <gasps> Yapma. Ya Argus sen niye düşün oğlum? Yerin belli, yurdun belli. Sen düşmemen gerekiyor ama orada ya. Orada senin en son düşmen gereken... O niye overpick atıyorsun orada? Hani ben kaçamam da bu arada. Adam üzerime basacak. Her türlü ölmüştüm ben orada. Belki dedim şaşırtırım ki bayağı da vurdum, ölmedi adam. Yapacak bir şeyim yok ona da. Orada bu eli alabilirdik işte. Bu el çok çok beleş gitti adamlara. Alacaktık ya. Net almıştık biz bu eli. B tarafı açıldım ben. Base var bir tane. Base var. Amide geldim. Bir tane base var bu arada. Düşme bak, düşmeyin. Tamam, güzel. O benim göt korkusuna <laughs> adam ne olduğunu şaşırtacak zaten. Güzel aldık. Olabilir de çok boş el verdik ya. İnşallah aramayız bu elleri. Amid'i açalım mı? Gelin Amid koşun. Amid kontrolünü alalım. Sağ gözüm batmaya başladı lensler ufaktan. A mı girelim, tamam. Oğlum öl artık. Ne olur öl artık. İyi, vur, ben de o zaman AFK'sı beleş ki. Bir an inandın değil mi salacağım diye? Doğru söyle, inandın değil mi? <laughs> AK çektim. Oğlum ben az önce adamı P150 ile 5 mermide öldürdüm. 5. 5. Oğlum adam beni öldürüyordu az da 2 mermiyle utanmasa. Oğlum öl... Ben niye bu cross'u hep bir tık üstte tutuyorum ya? Oğlum bir tık altta tutsam adamları öldüreceğim ama boşu boşuna ölüyorum salak gibi. Hayır çöz. Kur pardon, çöz lan, <laughs> kafam gitti. AFK değil. Ben cross'u bir tık yukarı tutuyorum ya. Onu alta tutsam aslında çok güzel rahat öldüreceğim pozisyonlar da. Bilmiyorum vallahi. Hassasiyetimi arttırdım mı orada bir tık? Pompalı adam bu arada. Düştü. Ya oğlum ağlama kill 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 diye. Alsan ne olur almasan ne olacak, bir şey olmaz. Amide gidiyorum ben. Düşsün oğlum, ne olacak KD'den ya. Ben de çok seviyorum da dünkü videoda headshot attım halde pompalıyla tek atamadım da oluyor. Hani sadece grafikte olarak da kalıyor bazen. Ahmet gözükmüyor. Oğlum adam kalmadı lan. Niye ben de gideyim AFK'yı bırakın da AFK'yı vurayım ben de. Bak bunu yaptın ya, şimdi yedin ayvayı sen. Sana kill yok. Bak şu an beni ya kızdırmamanız gerekiyor arkadaşlar. Benim bak salıyorum size kill. Çözüyor lan, çözüyor çözüyor çözüyor. Lan çözüyor. Ben çözüyordum, şaka. <laughs> Base gelmiş. Şu an nereye prefire atıyorum bilmiyorum ki. <laughs> Çita bak aldın şu an kill. Çita bak aldın şu an kill, izle. Gördün mü? Alsın be. Oğlum zaten bir şey olmaz lan kill'den, ne olacak? Yo yo yo. Kardeşim tryhard maç dönüyor. Ben bir de yeni tabletimi alayım var ya, of çok güzel olacak. Aynı boyut aynı oluyor değil mi tabletin bu arada? 9'da şey aynı oluyor. Olmuyor mu? Bence olur ya. Pro almayacağım ki oğlum. Bence olur. Gittim bot şeye one tap mi attın? Neyse ben bomba kuruyorum dedim de. Ananı satayım. Beyler bombayı kuruyorum ben. Hiç umurumda değil hayat. Crazy man. Of takımı keser misin? Bana attı ES görüyorsun değil mi? Bir dur oğlum yerinde, bir dur la. Takım mükemmel ya. Kendini bombalıyor. <laughs> Takım harbi mükemmel. Yenilmeyiz yenilmeyiz, rahat olun. Okay. Koş A koş A koş. Benim niye param yok? Ben gene fakirim. Çektim çektim ben de. Yani senin kadar yok en azından. Bombayı alaydı biri. Sen al en arkadaki. Biri lan biri. 5 kişi bombaya döndü. Oğlum gözüme çok kötü batıyor bir an önce. Yakın var bir tane. Geçtim bu arada. Ben buradan rush atacağım, dayanamıyorum. Lan! Sola nereye geçtin sen ya? AFK koşmuyordum ki oğlum ben. Çok çok trolle vurduk. Artık ciddi oynuyor. Bu arada AFK'ya gitmedim. Ben oradaki City'ye pikleyeyim dedim. Adam soldan geldi sağdan beklerken. Ne ara geçti onu anlamadım. Ya hiç gerek yok ona, biliyor musun? Çünkü şimdi ezeceğim adamları. Yeter lan. Geçen ben aldım, hadi bu sefer siz de bana bomba bırakmayın yeter. Her videoda <laughs> bomba bende. Et trigger'ım Allah'tan. Bombayla rush atıyorum sonra. Allah zıplayarak geçtim. Tamam giriyorum. Bak duvara taradım tamam mı? Sonra sağda bu arada. O kadar salak saçma öldüm ki. Aim'le alakası yok yani. O kadar salak saçma ölmedim. Sağda derken adam şeydeydi. Düştü. Hehehe. Sağdan haritada anlamı görmeniz oğlum. Nereye bakıyorsunuz siz? Tamam oğlum o değil de dedim ya. Aldı bu arada. Attı onun teki. İyi deneme, iyi deneme. Ben salak saçma daha random başına düşmezsem çok mutlu olacağım. Paranız var mı? Bende para yok bu arada. Çektiniz mi siz? Tamam neyse tamam ben çekiyorum. Çektim ben. Çektim atma. Vektör çektim. Neyse çektim ben vektör, devam. Şu an ben çok tilde oldum ya.
Oğlum sizden tek bir şey istiyorum. Lütfen oyununuza odaklanın. Yani birini vuruyorum, diğeri geliyor yandan ben öldürüyor arkadan. Biraz hızlı bitirelim. Benim sağ gözüm ağrımaya başladı lens yüzünden. Hızlı oynayın biraz. Hani kazanalım çabuk. Batmaya başladı, çıkartmam lazım. Çok uzun süredir takıyorum. Bir tane AFK o zaten. Tamam, AFK düştü. Beyler, Crazy Man AFK vurmak için rushlıyorsunuz. Harbi yani bokunu çıkarmaya başladınız şu an. Gerçekten ama. İyi denemedi arkadaşlar. Lütfen AFK vurmayı oynamayalım. Lütfen. Hani bu heyecan katmak değil, bu mallık yaptığımız bizim şu an. Adamları ister istemez maça ortak etmeye başladık. Özgüven kazandırdık adamlara şu an. Abi koyun cross adam açılıyor her yerden zaten adamlar. Ahmet bende. Koy cross B'de açılıyor. Kafeteryaya da gitsin biri. Farkındayım. Oğlum her yerden geliyor adamlar şu an. Kimi vurayım ben anasını satayım? Gene AFK dışın AFK'yı gene vurduk bak. Her el vuruyoruz ama adamlara odaklanmıyoruz. Çünkü direkt AFK'ya hedefiz şu an bu oyunda. Söylüyorum ve hala inatla AFK'ya koşuyorsunuz dümdüz. Ya oğlum gitmeyin. Gitmeyin oğlum. Adamlara cross koyun diyorum. Adamlara AFK'yı vurmak için dümdüz koşuyorsun adamın üzerine. Böyle bir oyun stili yok. Bak. Side içi var bir tane. Adamlar tek AFK eksik önümüze çıktı Marsilya. Ben gidiyorum önden, gel. Arka. Arkaya koy, arkaya bak sen, tamam. Git vur ya AFK'yı. Bak bir şey soracağım. Ya bu cenabetlik değil de ne arkadaşlar? Bana bunu söylesenize. Marsilya pick bakıyor ama ilk ben ölüyorum orada. Kim ilk Marsilya'yı görmesi gerekiyor? A-Long'dan geldi mi o da? Bizim base tarafından geldi değil mi? Yanlış bilmiyorum. Ona göre yanlış bilgi vermeyeyim. Oğlum bizim base tarafı geldi işte, tamam. Adam bizim base'den geliyor. İlk Marsilya'yı görmesi lazım mantıken açısından ama beni vuruyor. O nasıl oluyor ben hala anlayamadım abi. İlk adamı görmesi gerekiyor normal. Diyelim. Kutunun arkasında var. Bir tane Ahmet geçti. Oğlum şu arkaya düşüp durmayın lan artık. Ve low HP bu arada.
Helal be. Of. Bu maç niye bu kadar çöküntüye girdim ben ya? İyi deneme, güzeldi. Abi çünkü dümdüz AFK koşuyorsunuz ve ben tek yiyorum hani arkadan gelip. Neyse bir şey olmaz, yapacak bir şey yok. Evet beyler, biraz takımımın kurbanı olmuş olabilirim bu maçta ister istemez. Çünkü hani niyeyse şu an yani kill alacağım diye beni oyunda geriye düşürdüler. Yapacak bir şeyim yok zaten, elimden geleni yaptım. Videoyu beğenirseniz çok mutlu etmiş olursunuz beni. 731 like gelirse çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.